Ama işte harika Panda kanalının dinamikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün tokat oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk bölümü çektik, bayağı bir sevmiştiniz. Allah, oyunun müziğini kapatmaya çalışıyorum. Gene çılgın bir özel güç bastı biri. Her neyse, özel gücü basmışlar. Biz gidip eldivenlerimizi alalım. Bu bölümde yeni tokat eldivenleri alacağız. Ve bayağı en güçlülerini almaya çalışacağım. üç bin dört binler falan gelmiştik. üç bin üç bin beş yüz diyor. Bunları almaya çalışacağız bölümde. Şuradan hemen iki yüz elli tokat alalım. Dostum çocuk diyor ki sen gerçek misin diyor. <laughs> Arkadaşlar bunu aldım, hadi bakalım. Siyah eldiven vurunca uçuruyormuş galiba. Kara delik gibi bir şey bu. Selamun aleyküm. Allah, çocuk uçtu. Oo, makine falan koymuşlar. Dostum Allah rahmet eylesin. Daha yine yine girdik. Gel gel, kim vurdu bana? Aa, özel güç bastılar. Özel güç basınca hareket edemiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Abi bir osuruyor ya. Az önce bana vuran çocuk buydu. Sen ne yapıyorsun kanka? Yandın sen, yandın. Şimdi şu replika yazan şeyi alıyoruz. Siyah eldiven sevmedim. Arkadaşlar replika diyor. Abi bir makine koymuş. Dostum çok iyi değil mi dostum? Sürekli özel güç basıp donduruyorlar. Özel güç bastım. Aa, bir tane daha Aeropapi geldi. Milleti tokat atıyor. Aeropapi. İki tane Aeropapi oldu. Abi. Abi adamlar çok güçlü. O zaman biz de gidip bunu alalım arkadaşlar. Overkill diyor. Oyundaki en güçlü eldivenlerden biri. Oo, ateş çıkıyor. Yandınız abi. Siz Aeropapi'yi kızdırdınız, yandınız. Allah. Ayağda gittik. Tokat patlaması. Gel gel. Gel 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 gel. Abi ben vuruyorum, onlar da vuruyor. Dostum tokat patlaması dostum. Dostum adam seni mahvetti dostum. Yandın sen. Oo, iyi uçuşlar dostum. <laughs> Dostum adam seni binip gelecek şimdi. Gelsin. Abi yavaş vurun bak, yavaş vurun. Aaron Poppy çıldıracak şimdi. Aaron Poppy çıldıracak. Bak bu da makine koymuş, tamam mı? Ya, makineye koymuş. Makinenin olduğu yerde duruyor, yaklaştırmıyor kimseye. Kızı bay bay yaptım. Var mı bay bay yap olmak isteyen? Bir tane daha uçurdum. Arkadaşlar bu elimdeki mükemmel. Gel gel. Dostum gördük dostum. Gel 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 gel. Bay bay. Ha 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 ha. Ya vurmayın ya. Şu çocukla falan kapışacağız bak. <laughs> O da gitti, ben de gittim.
Tragic events in history.
Gene öldük arkadaşlar.
Sonic.
Tamam, bunu aldım. Evet şimdi değişik bir eldiven arkadaşlar. Böyle Trabzonspor rengi. Aha, özel gücü koruma açıyordu ama açamadık. Neyse düşüyoruz. Bu benim korumam, çekilin. Buraya giremiyorlar sanırım. Aynen ama tokat atıyorlar. Abi oraya girememeleri lazım. Burada bekleyeceğim. Daralıyor. Aa vurma. Küçülüyor bakın arkadaşlar. Sonra bitiyor böyle. <laughs> Güzel ya. Ya bu bana çok vurdu. Dur dur dur. Yandın sen kanka.
Al koruma açarım, vuramazsınız. Allah makine koymuş yaklaştırmıyor, beni tokat manyağı yaptı. Dostum hangi eldiven ki o dostum? Bilmiyorum ki, çok güzel özel gücü var. Buraya giremezsiniz. Abi giriyorlar buraya. Ha ha. Giremezsin ki, giremezsin ki, giremezsin ki. Dostum öldün dostum. Çok fena gaza geldim ya. Çok fena gaza geldim. Hemen gene tokat alıyorum. İyi Robux harcadık yine bu bölümde. Oyunda ben gaza geliyorum. Bütün Robux'ları harcıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle kırmızı örümcek adam şey gibi. Ne yapıyor bu? Kill sıfır diyor. Özel gücü nedir bunun merak ediyorum arkadaşlar. Gene bir özel güç bastı. Bunu yapınca hareket edemiyoruz. Hu hu hu. Bay bay dostum. Aşağı düşmüyor ya. Aha takla atarak kaçıyor. Güzel özel yeteneğim varmış ya. Abi bu eldivenin özel gücü ne? Arkadaşlar hiçbir şey işlemiyor, olmuyor yani. Bilmiyorum, anlamadım. Abi bu ne yapıyor ya? <laughs> Pandanın şeyine giymiş. Dostum ben gibi değilim dostum. Aynen pandanın kıyafeti. Çok güzel. Çok güzel, beni oynatmayın zaten. Siz beni oynatmayın. Arkadaşlar böyle aha dost eldiveni aldım. Vurduğum kişiler arkadaşım oluyor. Yeşil oldular. Bana vuramıyorlar mı? Aynen vuramıyorlar. Artık bunlar dostlarım. Vurduğum herkes yeşil oluyor. Ben onları vurabiliyorum ama. Bakın bana vurmaya çalışıyor ama vuramıyor çünkü yeşil. Kanka sen vuramazsın, ben vururum. Dostlarımı aşağı attım. <laughs> Vurmaya çalışıyor, vuramıyor. Dur şuradaki çocukta yapacağım bunu. Dost eldiveni. Daha demeden yapıştırdı bize, uzaya gönderdi. Arkadaşlar böyle bir şey aldım. Bakalım şimdi özel gücü falan nasıl. Sarı renkli Pikachu gibi. Şimşek mi çakacak, ne yapacak? Özel güce bastım arkadaşlar. Böyle bir şey oluyor. Ellerim kollarıma bir şeyler oldu. Ne işe yaradığını anlamadım. Çünkü biri de özel güce bastı gene. Dostum seni koruyor dostum. Bakalım dur bakalım şimdi. Tokadı iyi atıyormuş. Evet özel güç bastım. Ha kimse bana vuramıyor. Bana vuruşu engelliyorum. Yapıştıramıyorlar. Bak şimdi özel güç basıp şu çocuğa da alacağım arkadaşlar. Özel güç. Gel gel. Allah makine vurabiliyor. İnsan vuramıyor sanırım. Geliyorlar. Gel be. Gel be. Çok güçlü eldivenim var. Özel güç basamıyorum. Özel güç basma zamanı. Gel gel gel. Dostum özel gücü bastın, artistlendi. Şimdi o kaçıyor. <laughs> Allah. Geliyor geliyor geliyor. Gelme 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 gelme. Özel güç basamıyorum. Özel güç yok. Özel güç yok. Çocuk çılgın ya. Sen ne yapıyorsun az önce? E özel gücü basınca böyle kaçarsın e. E E Allah özel güç bitti. Özel güç bitti.
Arkadaşlar bu özel güç de dünyayı durduruyor. Allah, çocuk geldi başımda, bu yaptı kesin. Özel güç bastım. Özel güç basınca kaçıyor. <laughs> Ooo! <laughs> Uzaya gönderdim onu. <laughs> Çok mutlu oldum. Adam oyundaki en sağlam kişi yani. Ya bu da makine koyuyor, sürekli böyle yapıyor arkadaşlar ya. Anladık senin makinelerin var tamam ya. Allah'ım yine öldüm ya. Ne oluyor bana? <laughs> Şimdi gidelim şuradan. Böyle kırmızı bir tane de ben bunu alalım. Kırmızı eldiven. Bastım aldım. Bakın ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Huhuhu. Ya daha yeni girdim ya. Bay bay. Ha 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 ha. Özel güç var arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Basıyorum tamamen işlemedi. Bakalım bir daha bir deneyeceğim. Allah, tokat patlaması oldu gene. Gel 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 gel. Şu çocuk da abi makine koyun her yere. Makinesi de vuruyor. Geçilmiyor da. Çılgın çocuk ya. Makinenin arkasına saklanıyorsun. Özel güç. Özel güç çalışmıyor arkadaşlar bunu.
お前はもう死んでいる。
Aha. Oo, özel güce bak. Arkadaşlar ölüm vuruşu yapıyor bildiğin. Adamın yanına gelince C'ye basmam lazım. Bir kere daha deneyeceğim. Geliyorlar. Özel güç yok. Gelme gelme gelme. Yapma be kanka ya. Yapma ya. Gel gel gel.
お前はもう死んでいる。
Şimdi uçma zamanı. <laughs> Ya arkadaş arkadan gelip vuruyorsunuz ya. Arkadaşlar bu eldiven özel gücüne bayıldım. Bakın şimdi bir daha basacağım. Bak siyahlıya bakın.
お前はもう死んでいる。
Money. Money diye vuruyor böyle. Ama çok güçlü vurmuyor. Allah'ım gene ben gittim ya. Hayattaki şansım. Herkes üstüme doğru geliyor. Neden herkes o Poppy'ye dalmaya çalışıyor? Neden herkes Poppy'nin peşinde? Bu eldivenin peşine düştü herkes. Allah yanıma uçarak gelenler falan da oluyor. Kanka yapmayın, gelmeyin kanka. Yukarıdan biri roket atıyor.
お前はもう死んでいる。
Oyun çıldırdı. Money bye bye. Gitti mi o? Gitti galiba. Arkadan vuruyorlar. Vururlarsa düşerim. Vurdular ve düştük arkadaşlar. Aa! Nerede bana vuran? Bak gene makinesini koymuş buraya bak. Bir ayağa kalkayım, bekleyin, bir ayağa kalkayım. Gel üstüme üstüme mi geliyorsun? O zaman özel güç zamanı.
お 前 はもう死んでいる。
Şimdi uçma zamanı. Money. Bay bay kanka, aşağının tadını çıkar. Kaç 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 peşimdeler. Özel güç yoksa kaçıyorum. Özel güç varsa savaşıyorum.
お 前はもう死んでいる。
Dostum yapıştır dostum, tam zamanı. Money. Var ya yanlış yere gittim ben. Seni aşağı doğru atacaktım ha. Şimdi seni aşağı doğru atacağız şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Aa yapma kanka ya. Kanka ya. Gene biz gittik arkadaşlar. Ya gene mi? <laughs> Aşağı düşme rekoru kıracağım bu bölümde.
Özel güç basamıyorum. Oo, çok iyi yapıştırdı arkadaşlar. Dostum adam, dostum adam sana daldı dostum. Adam bana dalmadı, direkt yapıştırdı yani. Ölüm vuruşu yaptı. Şurada. Şimdi özel gücü onda yapacağım. Şimdi tam zamanında onda yapacağız arkadaşlar.
お前はもう死んでいる。
Evet. Sanji my boy, boy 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 boy. Abi aşağı düşmüyor bunlar ya. Ben vuruyorum nasıl? O bana vuruyor, ben gidiyorum başka bir evrene gittim. Bildiğim Mars'a yolladı beni. Ben vuruyorum, iki adım öteye gidiyor. O bana bir vuruyor, gezegen değişiyorum. Jüpiter'de yaşayacağım neredeyse. Kanka.
お前はもう死んでいる。
Makineli çocuk bu. Dostum gitti o. Bay bay. Aşağının tadını çıkar. Bak gitti arkadan vurdu gene.
お前はもう死んでいる。
Şimdi money. <laughs> Geliyor arkamdan. Gel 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 sen gel. Özel güç doluyor şimdi. Allah'ım nasıl vuruyorsun bana dibime girmeden ya. <laughs> Bir de şarkı çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Özel güç basamadım.
お前はもう死んでいる。
Söndü. Money. Bye bye. Geliyor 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 vurma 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 vurma. Aha görünmezlik bastı, ne yaptı bu? Yok oldu. Beni kovalarken yok oldu. Çocuktan şüpheleniyorum. Değişik hareketleri var. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Burada.
お前はもう死んでいる。
Oma söndü. Money. Huhu. Allah. Makineli çocuk peşimde. Az önce onu aşağı attığım için o da beni aşağı attı. Aa, arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Burada bitiyor. Bir bölüm daha gelebilir bu oyun. En son güçlü eldivenlere de bakarız. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.